Herkese merhaba arkadaşlar. Citites:Skylines ARA SEZON dokuzuncu bölümüne karşınızdayım. Muazzam kent ile şehrin videonun girişini açıyorum. Şehrin girişini diyecektim. Videonun girişini açıyorum. Helikopter yolunun açıldığını görüyorum şurada. Nükleer santral açılmış ve yüzen kafe sanırım o. Helikopter garı, helikopter durağı falan da açılmış. Muazzam kent olarak şehre giriş yapıyoruz. Buralarda bayağı bir sıkıntı var. Yeterli alıcı yok. Hmm. Bakalım çözeriz şimdi. Acele etmeyin. Hallederiz. Hallederiz. Şurada ışık var sanırım. Burada ışık var sanırım. Aynen. Işığı kapatalım abi. Aksın oyun. Oyun ne kadar hızlı akarsa o kadar iyi bizim için. Bu şekilde iki x'e de alayım oyunun. Alıcı yok. Hemen bakalım kardeşim. Tarım sanayi. Mahsul ürettik. Tamam mı? Mahsulü ne yapabiliriz? Un değirmeni. Yok. Ne yapıyorduk orada? Armut. Meyveyle ilgili bir şeyler lazım bize. Bir fabrika bir şey var mı acaba? Çiftlik bakım binası. Şunu koyalım. Bir tane şundan koyalım abi. Tamam mı? Un değirmeni olmaz. Sığır kulübesi olmaz. Sağımhane olmaz. Kesimhane olmaz. Şunlar olmaz herhalde. Bilmiyorum. Burada ne var? Depolar. Eşsiz fabrikalar. Fırın. Limonata fabrikası. Ne ile çalışıyor acaba bu? Bu giyim fabrikası. Şu fırın. Ben fırın atayım mı ya şuraya? Alım ne olacak? Dedim git. O zaman depo lazım size abi. Ben size depo koyayım abi. Bir tane depo. Tak tak. Tamam mı? Ne dengeli. Armut yok. Tarım ürünleri. Bölgesel sanayi tarım ürünleri. Dengeli. Tarım ürünleri. Depolayın abi. Un koyduk. Un değirmeni. Un değirmeni koyalım bir tane. Nerede o? Şu muydu? Değirmeni. Bir tane un değirmeni atalım abi şuraya. Şak. Sığır kulübesi istemiyoruz. Sığıra gerek yok. Küçük ahıra gerek yok. Büyük ahır. Koy. Cenaze var lan burada. Ne alaka? Ne alakaya ne maydanoz kanka. Vallahi billahi. Ne alaka? Cenaze işleri gelmiyor mu buraya? Yok.
Gelmiyor mu? Gelmiyor. Ne yapalım? Size yakın bir tane meyvelerin yanına göm, göm, gömün o zaman. Adamları gömün. Şöyle koysak nasıl olur? Yine gelmiyor. Şöyle koyayım, ne yapayım? Ah, bir tane de yakın. Ama dikkat edin, ekmeğin arasına karışmasın <laughs> bunlar. İnsanları ekmek olarak yemesinler sonra. Trafik burada felç. Yapacak bir şeyim yok gibi duruyor. Hani yapacak bir şeyim var mı? Yok. Ve altmış iki. Hepten beter oldu. Çift yön gidiş. Ama burada nereye gitmeye çalışıyorlar? Çıkmaya çalışıyorlar. Şehri terk etmeye mi çalışıyorlar? Buraya mı gitmeye çalışıyorlar? Buraya gitmeye çalışıyorlar. Anlayamadım. Anlayamadım. Anlayamıyorum. Anlamak tam şu an çalışmıyor. Yok yani. Maalesef. Maalesef. Maalesef kardeşim yok yani. üç şeritli miydi? üç şeritli. Şuradan bir tane şöyle yol alıp, tamam mı abi? Page up. İndirebiliyoruz mu? Bir tık indireyim, indiremiyorum. Bir tık indirebiliyorum. Şöyle, tamam mı? Gel. Ulaş abi. Çıkmak istiyor herhalde. Ben bunları çıkartayım abi. Çıkın kanka. Siz buradan terk edin burayı. Hani anladın mı demek istediğimi? Sanayi yoluna çevireyim. Ve buradan direkt yol verdim kanka. Buraya gidin. Ya ne bu, anlamadım. Niye bu kadar çok sorun var ki bunların? Ya niye bu kadar çok sorun yaptı? Burada ne var abi? Buraya ne oldu?
Tam boş değil. Çok sorun yapmaya başladı ya. Çok ilginç gerçekten. Üniversiteye de bakayım abi. Üniversitede durumda on numara. Üniversiteye bir şeyler atacaktım ben. Geleyim bakayım. Okullarda şuralarda bir şeyler vardı. Bizim salonu. Atabiliyoruz mu abi buraya? Bir şey oğlum bu. Nasıl bir şey bu? Ne, nereye atacağız bunu? Böyle bu ne lan böyle bu? Atamıyoruz. Tam basketbol. Biliyoruz mu? Yapıyor. Bunlar ağlar şimdi gürültü diye. Sonra başka bir yere atalım. Bunlar ama kalsın bak. Güzel. Buraya bir yere atamıyoruz mu ya? Orada gürültü yapar. Dur baba şuraları. Diyor gibi. Heh oldu. Tamam abi. Yolunu vereceğim şimdi. Hop şak. Yol sana. Mis gibi. Şöyle vereyim. Şöyle tersten alayım. Arkanızdan alayım abi. Şak. Saçma sapan bir şey oldu. Neyse oldu işte. Olduğu kadar. Yapacak bir şey yok. Olduğu kadar. Olduğu kadar. Mis gibi. Buralar oluşuyor mu? Oluşuyor. Çöp. Ne demek çöp? Çöp. Ne demek çöp? Sizin çöpünüzü nasıl çözebilirim ki abi? Abim yani size yapacak çok bir şeyim yok ki benim. Alayım. Aldım. Ben iki şeritli yolu aldım. İç dönüş olsun. Tamam şöyle. Şöyle abi. Ve çöp. Anasını ağlatacağız anlaşılan buranın. Çöp abi. bir iki üç. Şak. bir. Çalışın. Su yok. Alın size su. Elektriğinizi birbirinize verirsiniz. İdare edin. Elektrik geliyor kankam sana. Sen niye sorun yaptın ki?
Koca bir yer yok oldu anasını satayım. Sana elektrik vereceğim diye. Allah kahretsin seni yani. Başka bir şey demiyorum. Burası gidiyor. İlkokulu, lisesi ne durumda buranın? Buna basacağım. İlkokul iyi. İlkokul, lise iyi değil. Şey yapalım biz bunlara. Ağlar birazdan. Ben biliyorum. Ben ilkokul atayım. Abi. Cenaze işlerinizi yaptım oğlum. Cenazeniz var sizin. Cenazenin. Cenaze. Oğlum niye ölüyorsunuz lan siz? Çocukla şey sağlığı yok. Saçmalığa bak. Saçmalığa bak. Biraz daha iyi duruma getirdik en azından, hani bir tık daha iyi. Şey yapacağız. Ne yapacağız? Şey yapacağız. Sağlık hizmetleri, çocuk sağlığı, yaşlı bakım bilmem nesi. Borçlara abi ver, borç ver. beş bini ver. Sağlık, çocuk sağlık, yaşlı sağlık. Yere oturmaz mısın? Ya. Ben trenden sağır olsun adamlar. Nasıl bakın komple oluşmuş. Çok güzel. Gürültü durumunu bir kontrol edeyim. Olur. Yapacak bir şey yok. Yani idare edeceksiniz biraz. Şey yapacaksınız biraz. Neredeydi o? Metro var değil mi? Nasıl yapıyorduk onu? Şöyle ağaç maaç bir şey vardı şurada. Şu. Biraz daha engeller bu böyle gürültüyü. Aynen bir tık daha keser. Absorbesini eder yani en azından. Çöp, çöp sorununuz yok kanka. Çöp mevzusu yapmayın bana. Çöple alakalı bir sorununuz yok. Sizin çöp mevzunuz olmaması lazım. Trafik menajer modunu açalım. Eyvallah kardeşim. Gel. Abi. E, hiçbir araç yok abi. Şu ikisi dışında yani atık şeyleriyle acil ilk yardım zımbırtıları dışında hiçbir şey girmeyecek abi buraya. Buraya da gel abi. Yaklaşayım. Ben abi şöyle basmıyor.
Bu şekil. On numara. Kanka hiçbir şekilde buraya otomobil istemiyorum. Binek otomobil olmayacak burada. Herhalde düzelir. Hala daha geliyor. Ne yapıyorsun oğlum sen? Polis arabasıymış. Sen? Posta minibüsü. İyi gitsin bakalım hadi. Siz, siz hayırdır? Tok karavanı. Posta minibüsü. Allah Allah. Allah Allah. Hala daha trafik sorunu yapıyorlar ya. Kanka şöyle bir şey yapabilir miyim acaba? Bak. Otobana geldim, tamam mı? Şu sesiyi aldım. Böyle baba bak. Şuraya kadar geldin. Page up. Page down. Arkalardan, derelerden, merelerden geçtim. Böyle iyice dolaştırdık. Şuraya verdik baba. Nasıl? Akademik yıl da geldi. Eyvallah. Yani şu. Buradaki mevzu şu. Buradaki mevzu şu. Ş- şey istiyorum burada. Bir yol ver abi. Bunlar direkt otobana çıksınlar abi. Trafik ışığı mı var? Ne var? Allah'ım bu trafik beni var ya delirtti ya. Vallahi billahi delirtti ya. Trafik beni mahvetti ya. Trafik olayı beni mahvetti abi. Ya şehri direkt böyle terk etsinler. Tamam bak şimdi. Buraya ne olmuş? Buraya ne olmuş? Oğlum ne olmuş lan buraya? Lan ne olmuş lan buraya? Ne bekliyorsunuz oğlum? Aksanıza. Allah Allah.
Şöyle mi yapacağız? Ne yapıyor oğlum bunlar? Lan kafayı yiyeceğim. Ne yapıyor bunlar ya? Dönmüyorsunuz değil mi? Dönmeyin oğlum bak. Dönerseniz ben kafayı yerim. Allah Allah. Nasıl oluyor oğlum bu iş ya? Işık mı var lan burada? Aa. Siz hiç böyle bir şey görüyor musunuz? Saçmalığa bak. Şöyle yapayım bakayım. Ya yapsınlar abi trafik. Ne oldu? Trafiği temizle dedik. Bütün arabalar yok oldu. Neyse gelirler yavaş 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 yavaş. Olur olur. Olur. Işık mı var? Bakın abi. Olur. Trafiğiniz çözülür. Acele etmeyin. Sıkıntı değil. Abi ben burayı şöyle yapayım ya. Olmayacak bu iş. Ver bundan. Ver gelsinler. En mantıklısı bu olacak. Başka yolu yok. Burayı da geliştirelim. Başka yolu yok bu işin. Şöyle ışıklarına bakalım abi. Yolu bir bırak. Moralim bozuldu ya. Oyunu oynayasım kalmadı yani. Nasıl bir trafik abi? Hani ne bu, ne bu ya? Ne bu? Yani. Abi dümdüz gidiyorsunuz değil mi?
Biraz biraz düzeliyor gibi ya. Attım biraz anası ağlayacak gibi ama dur bakalım. Dur bakalım, dur bakalım, dur bakalım. Dur bakalım. Neyse. Olur. Kanka siz niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Ben anlamadım ya. Gerçekten. Gerçekten anlamadım. Hani böyle bir şey yapmanıza gerek yok ya. Tamam, yok yani a- akıl mantığı yok. Yok kanka yok. Allah'a yok. Sizin böyle bir şey yapmanıza gerek yok ya. İnşallah düzelir yani. Ben böyle saçmalık görmedim abi. Yok böyle bir saçmalık yok. Durdum kaldım böyle. Hiçbir şey düşünemiyorum ya. Yok yani videonun ortasında kaldım böyle yemin ediyorum. Ya bunlar beşinci seviye olmuş bak. Güzel gözüküyorlar. Şahane. Vanilyayı seviyorum ya. Belki bir başka bir tip daha olsa güzel olur ama bulamadım ben çok fazla tip. Hani başka bir tip daha olsa güzel olabilir ya. Olur ya valla başka bir tip olsa daha güzel olur hani. Size park bahçe atacaktım abi ben. Park bahçe atayım.
Aynen. Çöp mevzusuna da bir daha bir el atayım. Çöp de yapayım abi size. E şöyle kocaman kocaman üç tane abi. Abi niye iki kamyon çıkarıyorsunuz ki siz? Sizin ikiden fazla kamyon çıkarmanız lazım. Bütçeden de köküne kadar açıksınız ya. Yemin ediyorum bak. Yok abi çok oldu. beş olsun. yirmi olsun. Gelirim mahvetti. Yok daha fazla giderim var yani. Gelirden çok giderim var. Eksi iki bin, eksi iki bine düştük lan. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Okula bakayım, moralim bozuluyor. Okul nasıl? İyi, okul işliyor en azından. Buralar biraz daha iyi oldu. Ya yani akıyor en azından. Kullanıyorsunuz mu? Kullanın. Kullanın, bu yolu kullanın abi. Size de yol verdim bak burada çıkın diye. Şehrin içine bir daha bir daha karışmayın. Şurayı niye kullanıyorsunuz abi siz? <sighs> Çıldıracağım. Oyun sorun. Sadece sorun var oyunda ya. Vallahi sadece sorun var oyunda. Şuraları kullanın abi, gözünüzü seveyim ya. Yaptım size, her şeyi yaptım ya.
Neyse kafam almıyor. En azından artıya geçtik tekrar. Artı yirmi bin oldu. Böyle kalsın abi. Bu videoluk da bu kadar olsun. Sinir oldum. Zaten bir sonraki video son olacak. onuncu video olacak ara sezon. Bunu da çekip şehri, bu şehri bitireceğim. Normal bir sezona geçeceğim. Daha iyisini, daha düzgünü kurmaya çalışacağım. Şehir içine kamyon sokmamaya çalışacağım. Bütün her şeyi öğreneceğim yani. Bıktım burada. Böyle bir şey olamaz ya. Şehrin ortasına tarım, tarım sanayisi yapmayacaksın abi. Ben buradan bu işi anladım yani. Şuralara falan yapacaksın. Buradan da bağlantısını vereceksin. Şehrin içine girmeyecekler. Az önce şuradaki saçmalığı gördünüz mü ya? Böyle bir saçmalık gördünüz mü siz hiç? Ya şuradaki saçmalık, şuralara girmek için hani yolları var, yolları kullanmıyor herifler ya. Gerçekten saçmalık. Neyse kalsın, bu videoluk da bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenir ve kanala abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.